Herkese Sydney'den selamlar. Bir başka videoyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce sizlere etrafı göstermek istedim. Bildiğiniz üzere içinde bulunduğumuz durumdan dolayı Sydney'deki bütün işyerleri ve ofisler kapalı. Arkamda görmüş olduğunuz kuleler ve deniz kıyısındaki diğer binaların hepsi ayrı bir ofis ve hepsi kapalı. Ve şu anda karşınızda çok sessiz ve tenha bir Sydney var. Evet, böyle tek tük balık tutanlar var. Evet, dışarı çıkmak yasak değil. Sadece iki kişiden fazla gezinmek yasak. Evet, sokaklarda sadece yürüyüş yapan insanlar ve spor yapan insanlar var. Toplu taşıma araçları devam ediyor Sydney'de, ancak gördüğünüz gibi içi neredeyse bomboş. Sizlere bu videoda Sydney'e geldiğimden itibaren ne tarz işlerde çalışıp ne kadar paralar kazandığımdan bahsedeceğim. Bu bana son zamanlarda sıkça soruluyordu ve bunun üzerine bir video çekmemi istemişti çoğu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bazılarınızın bildiği üzere iki bin on beş yılında Sydney'e gelmiştim. İlk geldiğimde şehre alışma süreci bir haftamı aldı. Ondan sonra kendime iş bakmaya başladım. E tabi çevre ve ortam bilmediğimiz için aklıma mantıken Türk restoranları veya kafelerde çalışmak geldi. Sydney'de iş bulmak bir bakıma şans da gerektiriyor. Sınıf arkadaşlarımdan birisi Somer Sivrioğlu'nun restoranı olan Efendi'de çalışıyormuş. Ve benim de haberim yoktu. E, konuşmamız arasında bana bundan bahsetti ve, ve personel ihtiyaçları olduğundan bahsetti. Ve onun vasıtasıyla Efendi Restoran'a başvurumu yaptım ve beni kabul ettiler. Ama orada kısa bir süre çalıştım. iki üç haftalığına. Hafta sonları bayağı kalabalık, e, Van kahvaltısı veriyorlar. Orada çay kahve servisi yapmıştım. Ve saatlik güzel ücret vermişlerdi. yirmi dolar saat başına. Ve benim ilk işim olması ve deneyimim de olmaması açısından gayet makul bir ücretti. Seve seve yaptım işi. Onun sonrasında ve onun sonrasında Newtown denilen başka bir semtte yolum düştü ve burada, e, boylu boyuna bayağı Türk restoranı ve kafelerin olduğunu gördüm. Ve buraya başvurmaya karar kıldım. Ve ilk girdiğim yerden kabul aldım. E, tam da personel ihtiyaçları vardı. Ve bu süreçle bu kafede de bir üç ay çalıştım. Kitchen hand olarak çalıştım. Kitchen hand'de ne oluyor? Şefin yanında sosları dolduruyorsunuz, tabaklara yardımcı oluyorsunuz, bulaşıkları yıkıyorsunuz, temizliğe yardımcı oluyorsunuz. Ee, yeri geliyor tabak yapıyorsunuz, yeri geliyor ocağa bakıyorsunuz. Ocak dediğim kebap, kebap gözlemenin yapıldığı yer. Ee, burada da üç ay çalıştım ve kendime başka bir kariyer bakmak istedim. Ve tabii bu süreçte para da biriktirdim. Ee, ve araba almak istedim. Uygun bir fiyata araba aldım. Bu süreçten sonra e, bende araba var, niye arabalı işler bakmıyorum diye düşündüm. Ve internette gumtree nokta com var. Buradan bütün ev kiralama ve iş bulma ve ya da ikinci el ürün satma konusunda, e, yararlanacağımız bir site. Buradan kendime uygun arabayla yapılacak işlere baktım. Girdim, ne yazdım? Driver yazdım veya courier yazdım.
E, bu doğrultuda kendime bir pizza restoranında e, teslimat işi buldum. Yani pizza delivery. Avustralya'da pizza delivery bayağı popüler, ekstra gelir açısından herkesin yaptığı bir iş ve pizza delivery yapmanız için gereken tek şart kendi arabanızın olması. Yani motorla, bisikletle lokal pizza restoranlarında servis yapamıyorsunuz. Onun harici başka uygulamalar var. Uber Eats, Deliveroo gibi. Bunlara bisiklet veya motosikletle servis yapılıyor. Ve ben girdiğim pizza restoranında pizza delivery yaparak yine geçimimi sağladım. E, bu süreçte Türk restoranından ayrıldım. Pizza delivery ile de yaşam geçiyor. E, aramızda patronla iyiydi. Bana bayağı ekstra shift veriyorlardı. Oradaki aldığım ücret on yedi dolardı. Bu arada Türk restoranında bana verdikleri ücret e, ne yazık ki on üç dolardı. Türk işletmelerinde ne yazık ki pek bir değeriniz yok. E, bu yeni gelmiş öğrenci diyor, İngilizce bilmiyor diyor. Halbuki benim İngilizcem de gayet yeterliydi. Yani o yüzden kısa bir süreliğine orada çalıştım. Yani ona rağmen para biriktirmiştim. Pizza Delivery'de de bana yanlış hatırlamıyorsam on altı dolar ücret verdiler. Ve her delivery başına iki dolar ekstra veriyorlardı. Bu benzin, benzin parası gibi de destek bir para. Yani bir saat içinde bir delivery yaptığınızı düşünün. on altı artı iki on sekiz dolar. iki delivery yaparsanız yoğun bir gündeyse on altı artı dört yirmi dolara gelmiş oluyor. Burada çalışırken kendime yine başka işler bakmaya başladım. Arabayla ilgili şoförlük veya kurye olarak denk geldiğim bir ilanda şoför aradıklarını söylediler ve yarın görüşmeme, görüşmeye gelmemi istediler. E, gittiğimde bir emlakçı ofisi olduğunu gördüm ve emlakçıda iş buldum. Evet, emlakçı bana bu teklifi yaptıktan sonra ben seve seve kabul ettim. Çünkü saatlik yirmi beş dolar gibi bir ücret teklif ettiler ve ben de seve seve kabul ettim. E, yaptığım işte geceleri dokuz buçuk ondan sonra haftanın dört günü etraftaki bizim sahip olduğumuz evlere gezmek ve evde oturan kiracıları, yani backpacker veya öğrencileri veya working holiday ile gelen insanları e, sessizliği ve düzeni sağlamak. Çünkü gece ondan sonra e, strata yönetmeliğine göre ve imzaladıkları kontrata göre yüksek sesle müzik dinlemek, parti yapmak yasak. Ve bu insanlar yani genellikle Brezilyalı, Kolombiyalı veya e, İspanyol insanlar, Latinolar yani e, bayağı parti yapmaya bayılıyor. Ve Bondi çevresi de sürekli parti yeri olduğu için house partiler bayağı bayağı popüler burada. O yüzden bu çok önemli. Çünkü çevrede de sadece gençler yaşamıyor. Tabii e, çocuklu aileler var. O yüzden genelde şikayet ediyorlar. Ve bu şikayeti önlemek açısından ben geceleri iki veya üç saat boyunca çalışıyordum haftanın dört günü. Buradan da güzel ek gelir oluyordu.
Onun harici bu süreçte okul tatile girmişti. Bildiğiniz üzere her dönem bitiminde bir üç dört haftalık bir tatil süreci oluyor ve bu süreçte yirmi saatlik çalışma süreniz geçersiz. Yani bunun üzerinde çalışabilirsiniz. Bu kural kalkıyor tatillerde ve ben de bunu fırsat bilerek yine kendime işler aradım ve karşıma kuru temizlemede bir iş çıktı. Ve burası Sydney'in bayağı büyük franchise kuru temizlemelerinden birisiydi. Gittim, başvurdum. Pek de deneyime bakmıyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. Ve beni hemen işe aldılar. Ertesi gün başladım ve bana burada teklif edilen ücret de yirmi beş dolardı. Ben yine çok sevinçliydim. Çünkü hiç deneyimim olmamasına rağmen girip burada bana iş verdiler. Ee, oradaki insanlarla çalıştım. Herhalde oradaki minimum ücret buydu. Bana bunu verdiler. Ee, orada da bir üç hafta çalıştım. Tabii okul başladıktan sonra orada devam edemedim. Ama bu süreçte güzel para biriktirdim. Ve bu süreçten sonra okuluma devam ettim. Yine pizza delivery ve gece işinde olmak üzere. Ve bu arada kendime yeni bir pizza restoranı buldum. Burası on sekiz dolar veriyordu saatlik ve yine iki dolar ekstra delivery başına, yaptığınız teslimat başına iki dolar veriyor. Ve tabii okulum üç gün, gündüzleri boşum diğer dört günün. Ve bu süreçte kendime yeni bir iş edinmek istedim ve yine diğer iş ilanlarına baktım. Ve burada da bir news agency'de iş buldum. Yani news agency dediğimiz belirli bir bölgeye bakan e, gazete bayisi. E, hem semtlere, evlere delivery oluyor, teslimat. Hani abonmanlık şeklinde evlere gazete teslimat oluyor. Hem de çevredeki süpermarketlere, convenience store'lara, gazete satışı yapan yerlere delivery oluyor. Bana bir semt verdiler, Pyrmont semti. Bu semt senin dediler ve bu semtteki bütün evlere, e, süpermarketlere gazeteyi dağıtacaksın dediler. Okey dedim. Ve bana teklif edilen <laughs> ücret, hazırsanız söylüyorum, saatlik kırk dolardı. Bunun nedeni ise sabahın dördünde işe başlanıyordu. Saat dört ile altı arasında gidip çalışıp eve dönüyordum. Yani askere gidenler bilir. dört altı nöbeti vardır askerde. üç buçukta kalkarsınız, gidersiniz. altıda döndükten sonra uykunuza devam edersiniz. Aynı o şekilde oluyordu. Ben de sabah kalkıp gidip gazeteleri toplayıp evlere dağıtıyordum. Sonra evime gelip uyum-, uyumaya devam ediyordum. Ve burada kırk dolar bana çok iyi geldi. Ekstra para biriktirmeme olanak sağladı ve okulun kalan taksitlerini ödememde yardımcı oldu. Tabii tek sıkıntı haftanın yedi günü çalışıyordum. Yani haftanın her günü gazete çıkıyor. Her günü insan okuyor. O yüzden yedi gün çalışıyordum. Ve buna alışmak başlangıçta biraz zorlu oldu. Üç işi aynı anda götürmek, ayrıca okulu götürmek, e, sabahın köründe kalkıp çalışmak etmek biraz zorlu oldu ama şöyle bir iki ay içerisinde hepsine alıştım ve son iki yılda bu üç işi devam ettiriyorum. Kısaca özet geçecek olursak tekrardan işleri, İlk etapta Somer Sivrioğlu'nun restoranında garson olarak saatlik yirmi dolar. Sonrasında Türk restoranında maalesef ki saatlik on üç dolar. Sonrasında pizza delivery yaparaktan saatlik on altı dolar. Sonrasında yine başka bir pizza restoranında saatlik on sekiz dolara çıktı ücretim. Ardından emlakçıda iş buldum. Saatlik yirmi beş dolar. E, kuru temizlemecide yine saatlik kırk beş dolar ve son olarak News Agency'de newspaper delivery yaparak saatlik kırk dolar gibi ücretler. Buradan tekrardan merak eden arkadaşlara söylüyorum. Sydney'de iş yok, iş bulamam diye bir şey yok. Burada iş dolu. Yeter ki siz hevesli, azimli ve istekli olun. Tuttuğunuzu koparın. Deneyimli olmasına da gerek yok bazı işlerde. Yeterli İngilizceniz olsun yeterli. O yüzden moralinizi bozmayın. Ancak buraya gelirken cebinizde belirli bir para olması şart. Yani ben buraya gelirken dört bin dolarla gelmiştim ve bu beni bir iki ay bayağı idare etmişti ki ben ikinci haftamda iş bulmuştum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Onun harici aklınızda kalan sorular varsa Instagram'dan yazabilirsiniz veya yorumlara belirtebilirsiniz. Lütfen kanala abone olursanız da sevinirim. Like atın, yorum yapın, kanalımız büyüsün. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.